Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, İran hükümeti pes etti, resmen geri çekildi. İran'da beklenmedik gelişme yaşandı. Son dakika kararı duyuruldu. Değerli izleyenler, elimize ulaşan son dakika haberine göre, AFP'de yer alan habere göre İran Başsavcısı ahlak polisleri olarak bilinen irşat devriyelerinin lağvedildiğini açıkladı. Son dakika kararı, İran'ın başkenti Tahran'da 13 Eylül'de ahlak polisi tarafından gözaltına alındıktan sonra ölen Mahsa Amini'nin ardından ülkenin birçok noktasında başlayan protesto gösterileri devam ediyor. Gösteriler 3. ayına girerken İran'dan dikkat çeken bir hamle geldi. İran Başsavcısı ahlak polisleri olarak bilinen irşat devriyelerinin lağvedildiğini açıkladı. Öte yandan İran Ulusal Güvenlik Konseyi protestolarda şu ana kadar aralarında güvenlik güçlerinin de bulunduğu 200'den fazla kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu. Norveç merkezli İran İnsan Hakları Kurumu ise 29 Kasım'da yayınlanan raporda gösterilerde emniyet güçlerinin müdahalesi sonucu 448 kişinin hayatını kaybettiğini bildirmişti. Kıymetli takipçilerimiz, İran'dan son dakika haberi geldi. İran hükümeti resmen pes etti ve kendi ekibini lağvetti. İran'dan beklenmedik karar geldi. AFP'de yer alan habere göre İran Başsavcısı ahlak polisi olarak bilinen irşat devriyelerinin lağvedildiğini resmen açıkladı. İran'ın başkenti Tahran'da 13 Eylül'de ahlak polisi tarafından gözaltına alındıktan sonra ölen Mahsa Amini'den sonra ülkenin birçok noktasında başlayan protesto gösterileri halen hız kesmeden devam ediyor.